Evet, bin dokuz yüz yetmiş dört Almanya doğumluyum. Ee, bin dokuz yüz seksen dörtte Türkiye'ye kesin dönüş yapmamızla birlikte ailemle e, ilkokulu köyde okudum kısmen. Daha sonra Tavşanlı, Arslanbey ve Hanımçeşme İlkokul, İlkokulu'ndan mezun oldum. Atatürk Ortaokulu ve Atatürk Lisesi e, tamamladıktan sonra üniversiteyi kazandık. Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi e, Tarih Bölümü Fen Edebiyat Fakültesi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında mezun oldum. E, ilk kitabımızın hikayesi de üniversite okurken tarih bölümünü e, hocamız Kemal Göde'nin e, vermiş olduğu ödev ile e, kendi köyümü araştırma olarak, tez olarak hazırladım. Daha sonra kitap haline getirmeyi hedefledim. E, ilk zamanlar yani kitap haline getirmek için bayağı bir maddiyat gerekiyordu. Bitirme tezi olarak e, kendi köyümü seçmemdeki sebep milli mücadeledeki önemli yeri idi. Köyümün Emet Günlüce, e, o zaman için kasabası, beldesi diyelim, milli mücadelede önemli yeri vardı. Emet ve Tavşanlı bölgesinin e, kilit noktasıydı Ceviz Deresi Savaşı. E, orada üç yüz Yunan taburunu e, imha edil-, edildi yani bu tabi çevre köylerle birlikte. Yani tahminim işte Anadolu'ya Türk e, boylarının gelmesiyle bin dört yüzlü yıllarda, bin üç yüzlü yıllarda, hatta bin dört yüzlü yıllardan sonra e, köye yerleşme olduğunu düşünüyorum. Bunun için tabii kesin bir resmi kaynak yok. E, fakat resmi kaynaklar, yani yazılı bilgiler bin yedi yüzlü yılların, bin sekiz yüzlü yılların başlarından yazılı kaynaklar var. Osmanlı e, salnameleri var. Mesleğim icabıyla da hem okurum hem yazarım. E, yani kitap yazmak haricinde işte gazete hazırladığımız için yazılar, haberler hazırlıyoruz. E, kitap okuma konusuna gelince çok fazla kitap okuma e, vaktimiz olmuyor. Habercilikten dolayı fazla. Evet, e, şu an gazetecilik yapmayı sürdürüyorum. E, iki ajansa muhabirlik yapıyoruz. Yerel gazetelere, gazetelere haber hazırlıyorum. Bunun yanı sıra yine bu gazetecilikle ilgili e, bilgi birikimlerimi, anılarımı kitaplaştırmayı düşünüyorum. İlginç gazetecilik anılarımı, ilginç anılarımı, başıma gelenler ve gazetecilerin başına gelebilecek, gelmiş olan olayları kitaplaştırmayı düşünüyorum. Çok ilginç olaylar var bunların arasında. İnsanlar artık mürekkepli kalemle e, yazmayı bıraktı. Cep telefonuyla, bilgisayarla, tabletle e, yazmaya geçtik. Yani parmak gelişimi azaldı gençlerde. Biz de e, o şekilde daha çok telefonla, bilgisayarla, klavyesiyle e, yazılarımızı yazıyoruz. Kalem kullanmayı Şu an için unuttuk desem yeri var yani. O zaman için tabii yani mürekkep yaladık diyebiliriz. Kağıt ve kalemi kullanarak e, eser ortaya çıkardık ve bayağı da zevkli yani o, o günleri de özlüyorum bir bakıma. Şu anda cep telefonuyla, tuşlarla e, haşır neşiriz. Ancak kalem kullanmanın, dosya kağıdı kullanmanın e, güzelliği bambaşka tabii, ayrı. E, amfilerde, tahta sıralarda hazırlarken, kredi yurtlarda çalışmalarımızı yaparken bu kitapla ilgili şimdi laptop ve masaüstü bilgisayarla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Teknoloji değişti yani, hayatımızda değiştirdi biraz. seksen sayfadan oluşan bir araştırma, tarihi, sosyal kültürel bir kitap hazırlamış olduk. Ee, sonlarına da albüm, fotoğraflarla albüm yerleştirdik. Oldukça güzel bir eser olduğunu düşünüyorum. Yani içerisinde hem tarih, hem kültür, hem sosyal hayat, e, yaşayış, örf adetler ve fotoğraflarla bunu destekledik bu kitabımızı. Geleceğe dönük genç nesillere e, bırakabileceğimiz bir eser olmuş oldu.
Çekin.
Böyle iyi mi bilmiyorum.
Yani patlamıyor musun?
Patladı mı? Sülye dereleri demişti. Ee, Şehitler Anıtı, Ceviz Deresi Muharebesi Savaşı'nın e, anıtı bin dokuz yüz seksen beş yılında.
<laughs> Sonra ben sana.